Mahallesi. Eskiden köy statüsündeydi. doksan üç yılından beri de mahalle olarak Havran'a bağlı mahalledir. E, mali müşavirlik yapıyorum Esenyurt'ta. Esenyurt ve Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiyim. Esenyurt'ta Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanlığı yapıyorum. Büyükşehir Belediyesi'nde de Sağlıklı Kentler Birliği'nde komisyon üyesiyim. Turgay Bey ile beraber biz Ardahanlara ne tür bir katkımız olur diye bunu sürekli istişare içinde oluyoruz, devam ediyoruz. Orada yine birbirine kıymetli arkadaşlarımız var. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine federasyonumuzun öncülüğünde meclis üyesi arkadaşlarımızı bir araya getirip tanışma fırsatımız da